Sizce kadınlar bisiklet sürmeli midir?
Harikulade güzelsin. Harikulade. Bu o kadar sevindiriyor ki benim içimi açıyor sizin güzelliğiniz. Ve bir tane, iki tane, on tane Allah hepinizi çok güzel yaratmış. Çok sevinç duyuyorum. Ve ses tonları da çok kişilikli, bayağı güzel. Yani bak çok dikkatimi çekti. Tamamında ses tonu mükemmel, çok güzel. Kadınlar bisiklette sürmeli, eğlenmeli de, istediği gibi gezmeli de. Yani bunun sorulması bile kadınlara yapılan baskının ne kadar acımasız olduğunu göstertiyor. Bisiklet kadın için çok önemli bir spor. Gayet de güzel, çok da yakışıyor. İstedikleri gibi eğlensinler, paten yapsınlar, bale yapsınlar. Her şey olur. Ama e, kadınların üzerine baskı homoseksüel lobisi tarafından gün be gün daha artırılmak isteniyor idi. Türkiye'de bir devrim oldu. Bu belayı şu an tepe taklak geri çevirdik elhamdülillah. Ama diğer ülkelerde kadınları mahvediyorlar tabii.